Herkese merhaba. Bugün tarih on üç Aralık iki bin yirmi dört. Sizinle beraber iddaa önerilerimi paylaşacağım. Kendi oynadığım bahisleri paylaşacağım. Öncelikle söylemem gereken, bahis hiçbir şekilde gelir kaynağı değildir. Zevk için oynayın. Ee, yasa dışı bahisi hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Sadece devletin sitelerinden legal olarak oynayın. Şimdilik bu ilk videomuz. Tek başıma olacağım. Tek başıma paylaşacağım sizlerle. İlerleyen vakitlerde bir arkadaşım var. Onunla beraber önerilerimi paylaşacağım. Ee, bugün ilk olarak Bodrum Sivasspor maçına açılan oranlardan ve gol bahislerinden size bahsedeceğim. Ee, öncelikle Bodrum Spor Sivas maçında ben K G var bekliyorum. Bodrum'un mutlaka bir puan alması lazım maçta. Sivasspor da çok formda gidiyor. Bu yüzden size buradan hemen bulayım. Sivasspor maçına K G var alıyoruz. Sonrasında Kasımpaşa Eyüpspor maçı da K G var. İki takım da iyi. Eyüpspor özellikle iyi gidiyor. Korner müsabakası da olabilir. Berke çok iyi işler yapıyor. Ama gol bahislerine daha yakınım. Kasımpaşa da çok iyi. Eyüpspor'da Ahmet Kutucu ve Thiam döndü. O yüzden K G var alıyorum. Şu an iki elli altı oldu oranımız. Şu maçlara bulaşmak istemiyorum. Ardından Freiburg-Wolfsburg maçına iki buçuk üst oynuyoruz ve iki buçuk gol üstü dört yirmi yedi bugünün kuponu. Açıklama kısmına da yazarım.